Merhabalar fıkra sever dostlarım. Bugünkü fıkra serimize şoför fıkrasıyla başlıyoruz. Anadolu'nun küçük bir ilçesinde yeni atanmış olan kaymakam şoförüyle birlikte köylere geziye çıkarlar. Yolda giderken bir amcanın ipinden tutup bir eşeği götürdüğünü görür. Daha önce köy hayatını hiç görmemiş olan kaymakama bu olay biraz komik gelir. Şoförüne amcanın yanında biraz dur da ona takılayım der. Hayırdır amca, çocuğu nereye götürüyorsun? <laughs> Ha ha ha. Okula götürüyorum be evlat. Ha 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 ha. İlahi amca. Eşek hiç okula gider mi? Güldürdün beni ya. Vallahi evlat ben götürüp yazdırayım. Okursa kaymakam olur, okuyamazsa şoför olur. Korona zamanı. Dursun Temel'i ziyaret ediyor bir gün ama bir bakıyor ki Temel hep eve camdan girip çıkıyor. Ula Temel, ha bu ne haldir? Niye kapıdan girmiyorsun da hep camdan girip çıkıyorsun? Olur mu uşağım? Doktor dedi ki ha bu korona bitene kadar kapıdan dışarı çıkmayacaksın. Laz Temel. Temel Laz olduğu için kendinden nefret ediyormuş. Amerika'ya gitmiş ve birçok ameliyattan sonra burnu düzelttirmiş. İyice İngilizce öğrenmiş ve meşhur bir piyanist olmuş. Büyük bir topluluğa konser vermiş ve tam konserin bitiminde seyircileri selamlarken önden birisi buna seslenmiş. Helal sana hemşerim da çok iyi çalaysın. Temel, ula benim Laz olduğumu nereden anladın? Halbuki Lazlara benzememek için bir sürü ameliyat geçirdim. Nasıl anlamayayım demiş adam. Bütün piyanistler oturduğunda sandalyeyi masaya doğru çekerler. Ama bakayım ki sen oturdun ve piyanoyu kendiye doğru çekiyorsun. Dilenci. Adam biri yolda giderken bir dilenciye rastlar. Dilenciye bir miktar para verir ve bununla kendine bir sigara alırsın der. Dilenci, beyim ben hiç sigara içmedim der. Sen de o zaman altılı oynarsın. Dilenci, beyim ben hiç kumar da oynamam. Olsun hiç fark etmez. O zaman al bunu bir içki içersin der. Dilenci içki içmediğini de söyleyince olsun kardeşim sen parayı al ve bizim eve gel. Dilenci nedenini sorar eve niye davet ettiğini. Adam müthiş bir cevap verir. Karım seni bir görsün. İçki ve sigara içmeyen, kumar oynamayan bir adamın hali ne olur? Yıka da getir. Süleyman Nazif ve Abdülhak Şinasi birlikte yemek yerken Şinasi garsonu çağırır ve su ister. Şinasi'nin kirden ve mikroptan korktuğundan dolayı eldivensiz el bile sıkmadığını bilen Nafiz garsona seslenmeden edemez. Oğlum beyefendinin suyunu yıka da getir. Susturucu tedavi. Zamane gençlerinden bir tanesi Akif'i küçümsemeye çalışır. Siz baytardınız değil mi? Akif istifini bozmadan şu cevabı verir. Evet, bir yeriniz mi ağrıyordu?
Ne alırsınız? Yahya Kemal bir yokuşu çıkıncaya kadar nefes nefese kalır. Yokuşun sonundaki bir lokantadan garson seslenir. Buyurun beyim, ne alırsınız? Yahya Kemal tebessümle beraber, evlat müsaade edersen bir nefes alacağım. Sır saklamak. Yavuz Sultan Selim birçok Osmanlı padişahı gibi yapacağı seferleri gizli tutarmış. Bir keresinde vezirlerden bir tanesi ısrarla sefer yapılacak ülkenin hangisi olduğunu sorar. Yavuz ona, sen sır saklamasını bilir misin diye sorar. Vezir Yavuz'dan cevap alacağı ümidiyle beraber, evet hükümdarım bilirim dediğinde Sultan Yavuz cevabı yapıştırmış. Ben de bilirim. Çanakkale içinde İngiliz garson Türk müşteriye, Çanakkale'de pek çok askerimizi öldürdüğünüz için biz sizleri sevmeyiz demiş. Bizimkilerden gayet soğukkanlılıkla şu cevabı almış. Orada ne işiniz vardı? Hastanın yemeği. Lokman Hekim'e hastamıza ne yedirelim diye sorduklarında Lokman Hekim, acı söz yetirmeyin de ne yedirirseniz yedirin. Neyze'nin nezaketi. Mehmet Akif elini yıkadıktan sonra Neyzen Tevfik'in kendine uzattığı havludaki kiri görünce hayır diye bağırmış. Elimi daha yeni yıkadım. Yaşlı borsacı. Yaşlı bir borsacıyla genç bir borsacı parkta sohbet ederek dolaşıyorlarmış. Yaşlı gence işin püf noktalarını anlatıyormuş. Bak evladım, bu meslekte başarılı olmak için sadece fırsatları değerlendirmek yetmez. Zaman zaman fırsatları da kendin yaratman gerekir. Bunun için sürekli dikkatli olmalısın. Uygun bir yorumla hiç umulmadık olaylar bile çok büyük fırsatlara dönüşebilir. Bak şu karşıda gördüğün köpek pisliği sana sadece pis bir şey gibi görünebilir. Ama eğer sen bu pislikten bir lokma ağzına atarsan sana bir milyar lira veririm dediğinde o olay senin için artık bir fırsat olarak doğmuştur. Yapar mısın? Genç borsacı tabii ki efendim der. Parmağını pisliğe batırır ve bir lokma alıp yutar. Yaşlı borsacı cebinden bir milyar lira çıkarıp gence verir. Bir süre yürürler. Sonra genç dayanamaz sorar. Hocam bu teklifi ben size yapsaydım kabul eder miydiniz der. Bakın ileride de başka bir pislik var. Bir milyar karşılığı dener miydiniz? Yaşlı borsacı da tabii ki der. O da bir lokma alıp yutar. Genç borsacı da biraz önce aldığı bir milyarı cebinden çıkarıp yaşlı borsacıya verir. Bir süre daha sessiz yürürler fakat genç borsacı dayanamaz sorar. Hocam ne sizin cebinizdeki para miktarı değişti ne de benim cebimdeki para miktarı değişti. Biz bu şeyi niye yedik? Kurt borsacı cevap verir. Öyle deme evladım. iki milyarlık işlem hacmi yarattık.